Evet, köyümüze ait tarlalarımızı bugün de yine ektik. Allah razı olsun yardımcı olanlardan, Sefer Çelik'ten, Ekrem Özkan'dan Allah razı olsun yine. Kapanını çektiler. Yerde parası çektiler. Rabbim hayırlı bereketli eylesin inşallah. Yine tohumunu tedarik ettik. Ekimini yaptık. Çok vatandaşlarımız yardımcı oldu. Herkes ikişer, üçer torba buğday verdi. İl Encümen üyemiz Hasan Doğan'dan Allah razı olsun. Tarlamızın taban gübresini karşıladı. Yine traktörlerle 15-20 traktör sürdük ve kaz ayağı çeken vatandaşlarımız oldu. Gerek ızgara çekti, tapan çekti. Yine biraz önce Ekrem Özkan ve Sefer Çelik, Ali Balak, bunlar tarlamıza destek oldular. Traktörleriyle, ekipmanlarıyla gelerek tarlamızı ekilecek vaziyete getirdiler. Rabbim herkesten razı olsun.